Baktın mı? Belki çantandadır.
Ya salak kafam salak.
Hey bir dakika, C D ne olacak? Oho, duymuyor bile.
Hani ne oldu?
Ee, sopası var oğlum ya.
Ya abicim bak, oturup medeni insanlar gibi konuşsak olmaz mı? Tamam bir hata yaptım.
Konuşma lan, ben sana soracağım o düğmenin hesabını.
Ne düğmesi oğlum?
Anlatırım sonra.
Dur sen dur. Hocam bana bak, sen benim kim olduğumu biliyor musun ya? Benim babam polis.
Emekli polis.
Sus bir dakika. E, ayrıca abim de polis. Vallahi bir telefonuma bakar, kendini Sinop cezaevinde bulursun.
Kapatıldı oğlum orası.
Ya oğlum bir sus ya, Allah Allah, sen kimden yanasın? Bizden mi, manyak abiden mi?
Açın lan kapıyı, açın lan.
Heh, Aslı arıyor. Alo Aslı.
Ya Deniz, çok kötü bir şey oldu. Ben C D kaybettim.
Ne?
Ya çok özür dilerim Deniz ya. Tam taksiden iniyordum, Özgür Çevik'le çarpıştık. Onun da C D'si varmış. O benimkini aldı. Yani seninkini işte. Ben de onunkini aldım.
Aslı ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ya C D'ler karıştı diyorum. Yani senaryoyu teslim edemedim.
Ya tamam boş ver, ne yapalım? Ben onu bir şekilde hallederim. Sen buraya gel çabuk. Adam kapıyı kıracak.
E, Efe gelmedim senin yanına.
Geldi de o da yanında şu anda.
Nasıl yani, anlamadım ya.
Ya kuzu gel kurtar bizi ya.
Aslı gel sen hemen çabuk.
Açın lan kapıyı. Açın lan.
Aslı çabuk ol.
Nasıl yaparım abi ben bunu?
Özgür ne oluyor abi? Bana söyle, ben de panik yapayım.
Ya taksiye binerken bir kızla çarpıştım.
Hı.
Kızın elinde bir C D vardı. Da, bu işte bu C D vardı. Benim C D de onda kaldı.
Ne? Şaka yapıyorsun değil mi? Özgür ne olur şaka de. Ya ben herkese haber verdim. Bir saat sonra bütün basın burada olacak. Ne diyeceğiz adamlara? Of. Buldum. Bütün çocuklara haber verin. Burada canlı canlı çalın, olmaz mı?
Olmaz ya, o daha uzun iş. Buldum.
Ne? Ne buldun?
Ya burada telefonla adres yazıyor.
Bakayım. Aa, helal olsun var vallahi. Ne yapıyorsun? Hadi ara hemen.
Ben ne yapıyorum?
Tamam pardon. Ne oldu, ne diyor?
Ya bir dakika, açmadı da. Hadi be aç be kardeşim sen de ya.
Aha, Aslı arıyor, bir şey oldu kesin.
Dur oğlum, bırak çalsın.
Yok abi açmıyor.
<laughs> Açmaz tabii. Ben olsam ben de açmam. Şimdiye vermiştim bütün şarkıları internete. Geçmiş olsun Özgürcüğüm. Buraya kadarmış. Bütün emeklerimiz boşa gitti.
Ya bir dakika sus ya. Ben gidiyorum.
Nereye? Beni bu kadar adamla yalnız mı bırakacaksın?
Ya C D'yi alıp geleceğim. Bu arada sen stüdyoyu ara, bir tane kopya göndersinler.
Oho, bir saate çıkmaz ki o.
Ya sen ne diyorsam onu yap. Ben bir saate kadar gelirim. Bu arada basından birileri gelirse oyala. Ha şu C D'yi ver.
Allah.
Merhaba, ne haber?
Hiç iyi değilim.
Ne oldu ya?
Sen arabayla mı geldin?
Evet.
Gidiyoruz.
Dur ya, nereye gidiyoruz?
Ya yolda anlatırım.
Tansiyonunuz normale dönmüş.
Biraz daha iyi misin anneanne?
İyiyim.
Nedir bu başıma gelenler? Önce annen sonra sen.
Anneanne vallahi düşündüğüm gibi değil. Yanlış anladın sen.
Ne değil? Doktor bey ultrasonla karnına bakıyordu. Niye bakıyordu? Hamilesinde ondan bakıyordu.
Ya anneanneciğim vallahi yok öyle bir şey ya. Ya doktor bey lütfen siz de söyler misiniz?
Hanımefendi torununuz hamile değil, merak etmeyin.
E, o, o zaman niye?
Hanımefendi bakın, burada doktor olan benim. Ee, torununuz hamile değil diyorum, merak etmeyin. Siz isterseniz biraz dışarıda dinlenin, sakinleşin, sonra konuşuruz, olur mu?
Peki siz rahatsız olmayın, ben giderim. Dışarıda bekliyorum ona göre.
Ben de sizden bir açıklama bekliyorum.
Ya birader ne pis adammış bu ya. Oğlum sen ne yaptın bu yarmanın öküzüne kış falan mı dedin?
Ya yok be oğlum. Düğmem koptu. Aylin diker diye aşağı indim.
Kardeşimin adını ağzına alma lan!
Ya tamam abicim özür dileriz eyvallah yani Aylin kardeş bizim dünya hayret bacımız ama ama artık lütfen itmeyelim ya.
Hamile değilsiniz. Hiçbir probleminiz de yok. Küçük hanım, şimdi bir açıklamada bulunacak mısınız? Yoksa anneannenizi içeri alayım mı?
Yok tamam. Tamam ben konuşacağım. Ben aslında muayene olmaya falan gelmedim buraya. Yani tabii ki hamile olmadığımı biliyorum.
Peki neden geldiniz?
Ben babamı arıyorum.
Ne demek bu?
Bir tek adını biliyorum. Adı Cem Ergun.
Anladım. Siz yani benim babanız olduğumu düşündünüz. Kaç yaşındasınız şimdi?
on yedi. Yani artık on sekiz yaşındayım. bin dokuz yüz doksan doğumluyum ben. Bu yüzden soruyorum size bin dokuz yüz seksen dokuz yılında siz İzmir'de bulundunuz mu diye.
Anlıyorum ama bir hatanız var. E, tabii bilmediğinizden. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ben yirmi bir yaşındaydım. Ve İngiltere'de tıp okuyordum.
Yani hiç Türkiye'ye gelmediniz mi?
Senede bir gün gelebiliyordum. O da ailemi ziyaret etmeye Adana'ya. Öyle bir şey olsaydı kesin hatırlardım.
Anladım. Ben çok özür dilerim. Yani sizi böyle bir saçma durumun içine soktum.
Umarım babanızı bulursunuz. Ancak o ben değilim.
Kızım, hamile değildir değil mi? E, doktor söyledi nihayet, değil mi?
Küçük hanımın sağlığı gayet iyi. Kist taraması yapıyorduk, e, o da temiz çıktı. Endişe etmenizi gerektirecek hiçbir şey yok.
Sağ olun doktor bey. Borcum ne kadar kızım?
Borcunuz falan yok. Mine Hanım'a iyi bakın, yeter. İyi günler.
Asıl o bana iyi baksın doktor bey. Yaşlı olan benim, kalbi zayıf olan benim.
Siz de o zaman beni takip etmeseydiniz.
E ne yapsaydım kızım? Sabah sabah mide bulantıları, yok kilo aldım demeler. İnsanın aklına bin türlü şey geliyor. Bir de o doktorun kartı elime geçince...
Bir dakika, bir dakika. Siz kartı nereden buldunuz?
E, ama yürü yürü yürü. Bir de bana hesap mı soruyorsun? Zaten ölüyordum senin yüzünden. Yürü. Hoşça kal kızım.
Ya abicim bir dur bak, Allah'ın adını verdim ya.
Sen o pörtlek gözlü olansın değil mi lan? Tanıdım ulan seni. O parlak oğlanı ayrı döveceğim, seni ayrı döveceğim lan.
Abi ne yapıyorsun?
Bu şerefsizlerden hesap soruyorum. Bunları bitireyim sana da geleceğim, merak etme.
Bana el mi kaldıracaksın? Anında ararım babamı, yemin ederim.
Ya Aylin kardeş yardım et bize ya.
Aylin al şu abin ne olur.
Konuşmayın lan!
Ah ne oluyor burada ya?
Sen kimsin, sana ne oluyor esas?
Aslı! Aslı biz buradayız.
Ya çekil bakayım sen şuradan. Çekil çekil.
Ne?
Çekil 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 çekil. Deniz, Efe açın kapıyı benim.
Hayatta açmayız biz ya.
Ya açın diyorum benim. Açsanıza şu kapıyı.
Vay be, olaya bak. Kız bayağı güzeldi herhalde.
Saçmalama, kızın yüzünü bile görmedim doğru düzgün. Hadi aç şunu ya. Ya Duygu biraz daha hızlı gidemez miyiz?
Abicim pis değil ki burası. İstanbul trafiği. Öndeki giderse ben de giderim.
Deniz, Efe hadi açın kapıyı.
Ya emin misin kuzu?
Ya açın dedim size işte. Aç aç. Bak bu adam benim sevgilim. Eğer kız kardeşinizle arasında bir şey olsaydı sence ben onu sağ bırakır mıydım?
E o zaman niye atıp tutuyor kardeşim? Yok çamaşırımı yıkadı, yok bilmem ne.
E ne var bunda canım? Yani bu çocuklar burada tek başlarına oturuyorlar. Yani değil çamaşır makineleri, oturacak koltukları bile yok. E ailende bir iyilik yapmış. Nesi kötü bunun?
Yani orası... Orası öyle de.
Ben çok uykuluydum. Ne söylediğimi bilmiyordum. Özür dilerim.
Bir daha olmasın.
Olmayacak abicim, olmayacak. Yani ben ben bu eşek kafalıya göz kulak olacağım. Bir daha hiç böyle bir şey olmayacak, emin ol.
Sen de anında sattın beni kardeşim ha.
Dur oğlum, durumu kurtarıyoruz.
Hadi abi hadi yürü. Yeterince rahatsız ettin insanları zaten. Hadi bırak, hadi yürü.
Gözüm üstünüzde.
Ya hala ne diyor ya? Yürü hadi yürü.
Dur dur. Tamam burası. Tamam.
Ya herifçioğlu kapıya nasıl abandıysa birader adam kilidi çatlatmış ya. Bunu bir an evvel değiştirmemiz lazım Deniz oğlum.
Değiştirelim kardeşim. Hırsız falan girer Allah korusun.
<laughs> Ne var oğlum, belki bizi falan çalar yani. Neyse ya. Kuzu ne olacak şimdi?
Ne ne olacak?
E bu oğlanın senaryo işi ne oldu? Yattı mı yani?
Yattı abicim. Denedik olmadı, ne yapalım?
Ya Deniz'ciğim çok özür dilerim ya.
Saçmalama hayatım, senin bir suçun yok. Hepsi benim hatam. Tarihe doğru dürüst baksaydım bunlar başımıza gelmeyecekti.
Pardon, Deniz Akça burada mı oturuyor?
Kim arıyor? Aa! Millet bakın burada kim var ya?
Hah, buradasın ya.
İnanmıyorum ya. E nasıl buldunuz burayı?
Buradan buldum.
Aa, senaryo.
Ya nasıl bir iyilik yaptığınızı anlatamam. Vallahi çok sağ olun.
Rica ederim de sizin de bana bir iyilik yapmanız lazım.
Tabii canım, ne isterseniz elimizden ne gelirse.
Şey, ben de kendi C D'mi alabilir miyim lütfen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.